Evet değerli arkadaşlar, saygıdeğer Günçalılar, şu an köyümüzde e, ikamet etmekte olan ve kendisi de bizzat benim eğitimimde çok büyük emekleri bulunan Erdal Evcimen hocamızla birlikteyiz. Ee, öncelikle kendilerine e, yani teşekkürlerimi sunayım. Bizlere eğitimimizde vermiş oldukları emek ve katkılarından dolayı ve şöylece Erdal Evcimen hocamızı sizlere e, kendileri bir tanıtmasını rica ede bulunayım. Hocam buyurun, bizlere neler söylemek istersiniz?
Ben Erdal Evcimen, bin dokuz yüz elli bir Tokat Günçalı köyünde doğdum. Ee, İlkokulu kendi köyümde bitirdim. Ortaokul ve liseyi Tokat Gazi Osman Paşa Lisesi'nde bitirdim. Öğretmenlik diplomamı Tokat Erkek İlköğretmen Okulu'ndan aldım. İlk görevimi bin dokuz yüz altmış altı bin dokuz yüz altmış yedi yılında Tok-, Artova Boyunpınar köyünde göreve başladım. Artova'nın çeşitli köylerinde on iki yıl görev yaptıktan sonra Tokat Aktepe köyüne tayinim çıktı. Orada çalışırken kendi köyümüzde müstakil müdürlük görevi açıldı. Oraya başvurdum. Biraz da kendi köyümde hizmet vereyim istedim. Ee, kendi köyüme, e, müstakil müdür olarak tayin oldum. E, köyümüzün okulu çok eski, eski okullardan biridir. E, köyümde görev yaparken öğrencilerin sınıfı, sınıfları temizlemesi, sabahları sobaları yakması, o kışın ayazında sobaları yakması beni üzüyordu. Köy halkını toplayarak, e, okula bir hademe, e, tutulması konusunda karara vardık ve böylece çocukları bu çileden kurtarmış olduk. E, okulun kiremitleri ilk yapıldığından bu taraf hiç değişmemişti. Kırık döküktü. Yine köy heyetiyle birlikte, e, okulun kiremitlerini komple değiştirdik.
Daha sonra iki yıla yakın görev yaptıktan sonra İzmir iline tayinim çıktı. İzmir'e gittik. on dört sene Tokat okullarında, on beş senede İzmir okullarında görev yaparak yirmi dokuz yılda emekli oldum. Bu fırsatı bana vererek konuşma yapmamı temin eden köyümüz halkından Tahsin Bakır'a çok teşekkür ediyorum. Çalışkanlığı, girişimciliğini takdir ediyorum. Hepinize teşekkür ediyorum.
Hocam biz de sizlere teşekkür ederiz. Daha nice yıllara sağlıklı, huzurlu ve mutlu bir ömür geçirmeniz dileklerimle sizlere saygılar sunarım.